Karan gerçekten Ceylan'a tetiği çekecek mi? İşte bütün hikayenin düğümlendiği, izleyicilerin nefesini tutarak beklediği, kalpleri paramparça eden o soru herkesin zihninde yankılanıyordu. Çünkü Emir ve Sema, intikam ateşinin körüklediği, vicdanlarını çoktan yitirmiş, kalplerinde yalnızca kin ve nefretin hüküm sürdüğü bir halde Karan ile Ceylan'ın masum bebeğini acımasızca kaçırmışlardı. Gözlerini kin bürümüş, dostluklarını, geçmişteki iyilikleri, paylaştıkları bütün hatıraları bir çırpıda silip atmışlardı. Tek düşündükleri Karan'ın kalbini paramparça etmekti. Küçücük, günahsız bir çocuğu kucaklarına alıp kimsenin yolunun düşmediği, rüzgarın uğultusuyla taşların bile ürperdiği ıssız bir mekana götürdüler. Ardından Karan'ın telefonuna buz gibi bir çağrı düştü. Emir'in sesi adeta paslı bir bıçak gibi Karan'ın ruhuna işledi. Çocuğunu görmek istiyorsan Ceylan'ı da alıp geleceksin. Ama bir şartımız var. Onu kendi ellerinle vurmazsan evladını asla göremeyeceksin. Karan'ın yüreği parçalanıyor, elleri titriyor, alnından boncuk boncuk terler süzülüyordu. Gözlerini Ceylan'a çevirdiğinde onun bakışlarında sadece korku değil, aynı zamanda umut da vardı. Çünkü Ceylan Karan'ın sevgisine, onun yüreğinin derinlerindeki iyiliğe güveniyordu. Ama karşılarındaki Emir ve Sema'nın gözlerinde öylesine karanlık, öylesine insafsız bir nefret vardı ki, insanın kanını donduracak kadar derindi. Sema alaycı bir kahkaha attı ve zehir gibi sözleri havayı kesti. Bugün aşk mı ölecek yoksa evlat mı? Kararı sen vereceksin Karan. O sözlerle sessizlik çöküyor, zaman neredeyse donuyordu. Karan ve Ceylan birbirlerine bakarak adım adım ilerlediler. Gecede yankılanan ayak sesleri bir ömür gibi uzuyor, her adımda kalpleri biraz daha sıkışıyordu. Sonunda Emir kollarında bebeğiyle, Sema ise elinde parlayan kanlı bıçağıyla karşılarına çıktı. Emir çocuğu göstererek bağırdı. Bak, hayatının anlamı burada. Ama onu almak istiyorsan Ceylan'ı gözlerimin önünde vuracaksın. O sözler Ceylan'ın kalbine hançer gibi saplandı, gözlerinden yaşlar süzüldü. Dizlerinin üzerine çökerek yalvardı. Ne olursa olsun Karan, beni öldürsen de çocuğumuzu kurtar. Onun için yaşa, onun için nefes al. Karan'ın eline zorla bir tabanca verildi. Parmakları titriyor, alnından akan terler toprağa düşüyordu. Zihninden bütün anılar bir film şeridi gibi geçiyordu. Birlikte kahkahalarla güldükleri günler, fırtınalarda birbirlerine sarılışları, göz göze geldiklerinde duran zaman. Ama Emir ile Sema'nın hain planı, nefret dolu sözleri, Karan'ın kalbini kör etmiş, doğruyu görmesine engel oluyordu. Emir öfkeyle bağırdı. Çabuk ol Karan, yoksa çocuğu öldürürüz. Sema, bıçağı bebeğin narin boynuna yaklaştırdı. Ceylan gökyüzüne bakıp dua etti. Allah'ım, çocuğumu koru, Karan'ı affet.
Zaman durdu. Karan tabancayı kaldırdı, Ceylan'a doğrulttu. Parmağı tetiğe yaklaştı. Ceylan gözlerini kapattı. Emir ve Sema zafer anını beklerken izleyicilerin kalbi ağızlarına geldi. Herkes tek bir sorunun cevabını arıyordu. Karan aşkını feda mı edecekti, yoksa kalbini mi dinleyecekti? Tam o sırada bebeğin ağlaması gecenin sessizliğini yırtarken Emir'in kahkahası sahneyi kesti. Fakat kaderin oyunu bambaşkaydı. Karan'ın parmağı tetiğe dokunduğu an Ceylan'ın gözyaşları toprağa düştü. Sanki yerin kalbine işledi. Emir bir kez daha bağırdı. "Hadi Karan! Korkaklık etme! Yoksa bu bebeği öldürürüm!" Bebeği havaya kaldırıp bıçağı boğazına yaklaştırdı. Sema kahkaha attı. Ya Ceylan ölecek ya çocuk. Başka yol yok. Karan'ın gözlerinde öfke ve çaresizlik birleşti. Ceylan dimdik bakarak fısıldadı. "Yapma Karan. Ben hazırım. Çocuğumuz yaşasın yeter." O an Karan'ın elleri titredi ama kalbi "hayır" diye haykırdı. Bir anda tabancanın yönünü değiştirdi. Emir'in bacaklarına ateş etti. Kurşun gecenin sessizliğini paramparça etti. Emir acıyla yere yığıldı ama çocuğu bırakmadı. Sema çığlık attı. Ceylan bebeğe doğru koştu ama Sema bıçağıyla önünü kesti. Karan ikinci kez silahı kaldırdı fakat Sema bebeği kalkan yaptı. Ortalık bir anda cehenneme döndü. Emir kanlar içinde "Bu hesap bitmedi" diye fısıldarken Sema öfkeyle haykırdı. "Yaklaşma Karan, yoksa bu bebeği öldürürüm." Emir son gücüyle silahını çekip ateşledi. Kurşun geceyi yarıp geçti. Barut kokusu havaya yayıldı. Bir an için kimin vurulduğu belli olmadı. Ceylan çığlık attı ama Karan hala ayaktaydı. Emir'in göğsünden kan fışkırdı. Silah kendi elinde patlamıştı. Kader ona tuzak kurmuştu. Emir yere yığılırken dudaklarından son sözler döküldü. "Bu son değil." Sema çığlıklarla onun yanına koştu. Kanlar içinde kucağına alarak haykırdı. "Emir'i elimden aldınız. Hayatınızı cehenneme çevireceğim." Karan yaralı ama dimdik duruyordu. Yanında Ceylan ve kollarında bebeği vardı. Öfkesini bastırmaya çalışırken Sema kanlı bıçağı kavrayıp gözlerinde delice bir parıltıyla ileri atıldı. "Emir'i elimden aldın Karan. Senin dünyanı da yakacağım." Karan silahını kaldırdı ama Ceylan kolunu tuttu. "Hayır Karan, kanla savaş bitmez," diye yalvardı. Fakat Sema öfkesini dinlemedi. Hızla bıçakla saldırdı. Zaman bir an dondu. Karan son anda Ceylan'ı kenara itti. Bıçak onun göğsünü yaraladı. Kan akarken Karan öfkeyle Sema'yı yere savurdu. Bıçak toprağa saplandı. Ceylan gözyaşları içinde Karan'a sarıldı. "Seni kaybetmekten korkuyorum," diye inledi. Sema ise Emir'in cansız bedenine kapanıp hırladı. "Mutluluğunuzu paramparça edeceğim."
Karan yaralı ama gözlerinde fırtınalar kopuyordu. Çünkü bu kavganın artık sadece bedenlerin değil, ruhların savaşı olduğunu anlamıştı. Ceylan sevgisiyle yanında duruyor, ona güç veriyordu. Ama ufukta hala büyük bir fırtına kopmak üzereydi. Çünkü Sema pes etmeyecekti. Emir'in cansız bedeni toprağa serilmişken gökyüzünde kara bulutlar çığlık çığlığa dolaşıyor, Sema'nın gözlerinden süzülen yaşlar kanla karışıyordu. Çığlığı dağlarda yankılanıyordu. "Sen beni yıktın Karan, şimdi sıra sende." Ceylan bebeğini kollarına almış, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Karan yaralı kolunu tutuyor ama gözlerini Sema'dan ayırmıyordu. Çünkü biliyordu ki bu kadının kalbinde merhametten tek bir kırıntı dahi kalmamıştı. İşte o anda Sema birden ayağa kalktı. Kanlı bıçağı tekrar eline aldı. Yüzünde akıl almaz bir çılgınlık vardı. Çevresini saran karanlık sanki onun ruhundan doğuyordu. Gökyüzüne kaldırdığı bıçakla koşmaya başladı. Ceylan bebeğini göğsüne bastırıp geri çekildi. Kalbi kaburgalarından fırlayacak gibi çarpıyordu ve sahne bir kez daha kan, nefret ve kaderin oyunuyla alev alev yanmaya hazırlanıyordu. Sema çılgınca bağırarak bıçağı gökyüzünde savurup Karan'a doğru koşarken etrafındaki karanlık adeta onun ruhundan taşan bir nefret seli gibi yayılıyordu. Ceylan bebeğini göğsüne bastırarak geri çekiliyor, gözlerinden akan yaşlarla Allah'a yalvarıyordu. Karan yaralı halde ama dimdik duruyor, dişlerini sıkarak bu kabusun bir sonu olması gerektiğini biliyordu. Çünkü Emir'in ölümüyle kaybolan akıl sağlığını tamamen yitirmiş olan Sema, artık sadece intikam hırsıyla yaşayan bir gölgeye dönüşmüştü. Karan silahını kaldırmaya yeltendi ama kalbinde hala Ceylan'ın biraz önce söylediği sözler çınlıyordu. Kanla savaş bitmez. O an gözlerinin önünde geçmişin anıları yeniden belirdi. Masum kahkahalar, çocuğunun doğduğu gün, Ceylan'ın ona sarıldığı o huzurlu anlar, hepsi birden kalbine ağır bir taş gibi düştü. Fakat Sema'nın kanlı bıçağı göğsüne doğru inerken artık seçim yapmanın zamanı gelmişti. Bir hamleyle yana çekildi. Bıçağın rüzgarı saçlarını savururken Karan Sema'nın bileğini kavradı. Öfke dolu göz göze gelişleri nefesleri kesecek kadar yakıcıydı. Sema dişlerini gıcırdatarak "Sen Emir'i benden aldın, şimdi seni de elimle bitireceğim," diye hırladı. Ama Karan bir anda tüm gücüyle bileğini büküp bıçağı elinden düşürdü. Bıçak toprağa saplanırken çığlık atan Sema, Karan'a tırnaklarıyla saldırdı. Saçlarını çekti. Yaralı göğsünden akan kanı umursamayan Karan onu geri itti. Ceylan korkuyla "Yeter artık!" diye haykırdı. Ama Sema'nın kulakları sağır olmuştu. Gözlerinden taşan yaşlar kana bulanmış yüzüne karışıyor, ruhunu saran karanlık aklını tamamen tüketiyordu. Birden yere eğilip bıçağı tekrar kaptı. Gözlerinde deli bir ışıkla doğrulup Ceylan'a yöneldi. Ceylan çocuğunu daha sıkı sararak geri çekildi. Kalbi kaburgalarını parçalayacak gibi çarpıyordu. "Ne olur dokunma bize, yeter artık," diye yalvardı ama Sema kahkahalarla karşılık verdi.
Siz yaşarsanız Emir'in ruhu huzur bulmaz." Karan öfkeyle ileri atıldı. Sema'nın kolunu yakaladı. Bileğini burkarken bıçak yine yere düştü. Bu kez Karan bıçağı kaptı ve toprağa fırlatıp uzaklaştırdı. Ama Sema vazgeçmedi. Çığlıklarla Karan'ın yarasına yumruk attı. Karan acıyla sendeledi. Ceylan çığlık atarak "Dur artık Sema, bu nefret seni de öldürüyor," diye bağırdı. Fakat Sema hıçkırıklar arasında "Ben zaten öldüm, Emir'le birlikte mezara gömüldüm," diye haykırdı. Gözlerinden akan yaşlar deliliğinin kanıtı gibiydi. O an gökyüzü birden şimşeklerle aydınlandı. Rüzgar şiddetlendi. Doğa bile bu kavganın şiddetine isyan eder gibiydi. Sema birden kendini toprağa bıraktı. Emir'in cansız bedenine sarılıp hıçkırarak "Sensiz yaşayamam," diye inledi. Ardından çılgın bir bakışla başını kaldırıp Karan'a çevirdi. "Ama siz de mutlu olamayacaksınız," dedi. Gözlerinde intiharın kararlılığı vardı. Bıçağa doğru hamle yaparken Karan ileri atıldı ve bileğini kavradı. "Hayır Sema, bu böyle bitmeyecek. Senin sonun böyle olmamalı," diye haykırdı. Fakat Sema gözlerini kanlı yaşlarla doldurarak "Beni bırak Karan, bu dünya bana emirsiz zindan," diye bağırdı. Karan zorla bıçağı elinden alırken Ceylan da ağlayarak yaklaştı. Bebeğini kucağında sıkıca tutuyordu. "Ne olur artık bitsin bu, yeter," dedi. Ama Sema çığlık atarak onlara saldırmaya çalıştı. Karan tüm gücünü toplayarak onu yere bastırdı. Sema toprağa kapanıp çırpınırken Karan nefes nefese "İntikam sana huzur getirmez," diye haykırdı. Fakat Sema gözlerini kısarak fısıldadı. "Benim huzurum Emir'in kanındaydı. Onu kaybettim. Artık tek istediğim sizi yakmak." O an gökyüzünde bir şimşek daha çaktı. Yağmur damlaları toprağa düşmeye başladı. Fırtına gökyüzünü kapladıkça sahne daha da korkutucu bir hal aldı. Sema birden tüm gücünü toplayıp Karan'ın elinden kurtuldu. Yağmurla kayganlaşan toprakta doğrulup çılgın bir kahkaha attı. "Beni durduramazsınız. Bu savaş sizinle kıyamete kadar sürecek." Ceylan bebeğini siper ederek Karan'ın yanına koştu. Karan yaralı göğsünü tutarken gözleri kararlı bir şekilde Sema'ya dikildi. Artık bu karanlık hesaplaşmanın sona ermesi gerektiğini biliyordu. Çünkü daha fazla kan dökülürse sadece onlar değil, çocuklarının geleceği de yok olacaktı. Yağmur toprağı döverken gökyüzü adeta kara bir kefen gibi üzerlerine kapanıyor. Şimşekler Sema'nın çılgın yüzünü aydınlatıyor. Karan yaralı halde ama dimdik durarak elini kollarını kanla kaplamış halde kalkan gibi açıyor. Ceylan bebeğini göğsüne bastırıp korku ve dua arasında gözlerini kısmış geri çekiliyor. Sema'nın gözlerindeki ateş büyüyerek adeta ruhunu kül eden bir fırtınaya dönüşüyor.
"Siz yaşadıkça ben ölüyüm," diye haykırıyor. Sesi dağlarda yankılanıyor. Karan'ın göğsünden akan kanla birlikte ayakta kalma gücü giderek zayıflasa da içindeki babalık ve sevgi onu ayakta tutuyor. "Sema yeter. Artık hiçbir şey Emir'i geri getirmeyecek. Ama sen hala yaşayabilirsin," diye sesleniyor. Ama Sema kahkahalarla karşılık veriyor. "Yaşamak mı? Ben Emirsiz mezardayım zaten. Tek istediğim sizi de oraya gömmek," diye bağırıyor. Ardından dizlerinin üzerine kapanıp topraktan çamur avuçluyor. Sanki kendini cehenneme teslim eder gibi. Sonra birden hızla fırlayıp yağmurla kayganlaşmış taşların üzerinden atılıyor, bıçağı tekrar kavruyor ve çığlıklarla Karan'a koşuyor. Ceylan, "Hayır" diye bağırıp bebeğiyle köşeye sinerken Karan son gücüyle ileri atılıyor. Sema'yı göğsünden yakalayıp yere savuruyor. Bıçak elinden kayıp gidiyor ama Sema topraktan avuçladığı çamuru Karan'ın yüzüne savuruyor. Karan bir an gözlerini kapatıyor. Sema çığlıkla bıçağa yeniden hamle yapıyor. Yağmur damlaları bıçağın üzerinde parlıyor. Ama tam hamle yapacakken Karan elini kaldırıp bileğini kavruyor. Bir anlık sessizlikte sadece bebeğin ağlaması, gök gürültüsü ve nefeslerin uğultusu duyuluyor. Göz göze geldiklerinde Sema'nın gözlerinden taşan delilik Karan'ın yüreğini ürpertiyor. Ceylan gözyaşları içinde "Ne olur bırak artık, bu nefret seni bitiriyor," diye yalvarıyor. Fakat Sema dişlerini sıkarak "Ben bitmişim zaten," diye haykırıyor. Yağmur her şeyi sırılsıklam etmişken Karan tüm gücüyle bıçağı elinden koparıp toprağa fırlatıyor. Sonra dizlerinin üzerine çöküyor. Kan kaybıyla gözleri kararıyor. Ceylan çocuğu kollarında feryat ederek onun yanına koşuyor. "Dayan Karan, lütfen dayan," diye ağlıyor. Sema ise hıçkırarak Emir'in cansız bedenine kapanıyor. Bir anlığına tüm çılgınlığı sanki yerini tarifsiz bir acıya bırakıyor. "Sensiz ben ne yaparım Emir?" diye inliyor. Sonra yeniden başını kaldırıp Karan'a bakıyor. Gözlerinde intikamın son kıvılcımları alevleniyor. "Seninle bitmeyecek bu. Ben yaşadıkça bu savaş sürecek," diyor. Ceylan bebeğiyle Karan'ın üzerine kapanıp "Hayır Sema, senin nefretin bizim sevdamıza asla galip gelemeyecek," diye haykırıyor. Karan gözlerini yarı kapalı halde açıyor, yaralı sesiyle "Sema, Emir'in ruhunu böyle huzursuz bırakma. Bırak bitsin bu kısır döngü," diye fısıldıyor. O anda şimşekler gökyüzünü yırtıyor, rüzgar uğulduyor. Sema'nın gözlerinden yaşlar süzülürken bir an bıçağa bakıyor, bir an bebeğe, sonra gökyüzüne. "Huzur mu? Benim payıma düşen sadece karanlık," diye bağırıyor ve ayağa kalkıyor. Yeniden çığlıklarla saldırmak isterken polis sirenleri karanlığı yarıp sahneye giriyor. Uzaklarda kırmızı ve mavi ışıklar yağmur damlalarında parıldıyor. Sema'nın çığlığı kesiliyor. Yüzünde hem korku hem öfke beliriyor. Ceylan gözyaşlarıyla derin bir nefes alıyor. Karansa son gücüyle ayağa kalkmaya çalışıyor, gözlerini kısarak fısıldıyor. "Artık oyun bitti Sema.
Fakat Sema çılgın bir hızla bebeğe doğru hamle yapıyor. Ceylan haykırarak geri çekiliyor. Karan tüm yaralarına rağmen bir pençe gibi onun koluna yapışıyor. İkisi yağmurun altında çamura düşüyor. Boğuşurken silah patlıyor. Karanlığı yırtan ses herkesi titretiyor. Bir an herkes nefesini tutuyor. Toz ve barut kokusu havada yayılırken kimin vurulduğu belirsiz kalıyor. Ceylan bebeğini kucaklayıp haykırıyor, gözyaşları yağmurla karışıyor. Karan nefes nefese bakışlarını Sema'ya dikiyor. Sema'nın göğsünden kan süzülmeye başlıyor, yere yığılıyor, dudaklarından kanla karışık kelimeler dökülüyor.